Evet, şimdi Ankara'da Kara Kuvvetleri'nde görev yapan uzman çavuş arkadaşım aynı zamanda kendisi kitap da yazıyor, yazarlık da yapıyor. Uzun yıllardır ben yazarlık yaptığını biliyorum. Ben de sosyal medyada görünce bu kitabını almak istedim. Kendisi de bana imzalı olarak sağ olsun göndermiş. İlk 5-6 sayfalık bölümü okudum. Gerçekten beni etkiledi. İnşallah tamamını da okumayı düşünüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bu kitap Ömrüme Hüzün Yağdı isminde bir kitap. Şu şekilde. Gerçekten böyle içinde bir hikayeyi barındırıyor. Bir yaşanmış olay. Güzel duygulara yer verilmiş. İnsanı kendi içindeki kaybolmuş olduğu yerden alıp böyle içine huzur veren yerlere götürüyor diyebilirim yani. Şuradan birkaç yerde okuyabilirim aslında. Mutluluğu gözlerinden okunan insanlara imrendi birden. Onların yerinde kendisi de olabilirdi ama kendisine layık görülen böylesi bir rolü kabullenmişti artık. Kendi mutluluğu başkalarının mutsuzluğu anlamına gelecekse bunu kabul etmesi imkansızdı. Alışmıştı artık mutsuzluklarıyla yaşamaya, hatta mutsuzluklarıyla mutluydu bile. Bu şekilde devam ediyor. Vallahi her kelime, her cümle çok anlamlı. Ben sizlere tavsiye ederim. Teşekkür ederim. İyi günler.